Evet, rabıta nedir? Amacı ve faydaları nelerdir?
Nasıl yapılır?
Rabıta nasıl yapılır diyor.
Rabıta.
Amacı ve faydaları nelerdir?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttakullah ve kunu ma'as sadıkin. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de emir buyuruyor. Evet, Allah'a takva ediniz. Evet, hem de sadıklarla beraber olunuz. Bu büyük zatlar, büyüklerimizden birisi Şeyh Ubeydullah Ehrar vardır. Çok kahraman, çok maşallah cesur rahmetullahi aleyhi. Diyor, bu Allah'ın dostlarıyla beraber olmak iki çeşidi var. Birisi zahiren onlarla sohbetine gidelim, ona ziyaret edelim, onların dualarından istifade edelim, onların ilminden istifade edelim. Bu bir. İkincisi de eğer fırsatımız olmadığı zaman, şeyler olmadığı zaman gıyabeten onlara yine düşünmek iyidir. Onları hatırlamak iyidir. İnşallah feyz-i bereket onlardan geliyor. Çok faydalıdır. Ben şahsen çok rabiteyi çok güzel bir şekilde görüyorum. Çok çok faydası vardır. Mesela hatta namaza başladığım zaman bu büyük zatların ben düşündüğüm zaman acaba Şeyh Seydan nasıl namaz kılıyordu, ne şekilde Fatiha okuyordu, ne şekilde yapıyor? Biz onları böyle men teşebbeh bi kavmin fehe minhum, kim birine birine benzettiği zaman onlardan olacak. Yani onları düşündüğü zaman mutlaka kalbimize bir zevk geliyor, bir fayz geliyor, bir bereket geliyor. Yani haşa bu şirk değildir, şey değildir. Bu muhabbettir. Rabite asas Arapça bir kelimedir. Yani rabite rabt, yani bağlanmak, yani muhabbet, sevgi demektir. Yani insan haşa kimi diyor rabite caiz değildir, rabite haramdır, ya şirktir, ya filandır. Allah razı olsun. Bak insan namaza girdiği zaman çeşit çeşit fikirler, şeyler hatırımıza geliyor. Bu şirk değil mi acaba? Dükkanımızı düşünüyor, hanımımızı düşünüyoruz, falan yeri düşünüyor, düşünüyoruz, düşünüyoruz. Bu kadar geçiyor. Ama büyük bir zat kalbimize geldiği zaman o zaman hemen şirki oluyor. Ama şirk yalnız ona mahsustur. Yani gaye rabite nedir? Benim şeyhim nasıl bana ders vermiş, nasıl bana tavsiye etmiş, ben öyle onu düşünerim, bana nasıl emir buyuruyor, nasıl oturuyor, onun ahlakını, onun amelini, onun tavrı hareketi nasıl idi, ben de onun gibi, ben de onu rabite edelim, o da zaten bana vesile olacak çünkü o benim ustadımdır, benim şeyhimdir, Peygamber Efendimizin varisidir, evet bu mürşidimizdir. Onu hatırlamak insana fayz veriyor, bereket veriyor, aşk veriyor. O da o şekilde ibadete devam edecek, edecek. Rabitenin çok güzel faydaları vardır. Ben öyle biliyorum. Evet, inşallah.
Ee, Hocama bir şey eklemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de iz, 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 hatırla, filan peygambere hatırla, filan zata hatırla, filan İbrahim Aleyhisselam'a hatırla. O kadar ayet var ki rabıta hatırlamaktır. Mesela ölüm rabıtası, ölümü hatırlamak değil midir? Niye ölüm rabıtası denmiş? Ölümü. Ayet-i kerimede Estağfirullah ve kullen nakussu aleyke min enbe rusul ma nusabbitu bihi fuadek. İşte peygamberlerin kıssalarındandır ki onu sana anlatıyoruz. Kalbin oturaklaşsın diye, sabit kıl olsun diye. Yani çünkü peygamberleri ve varislerini hatırlamak, salih zatları hatırlamak o hatırdan Cenab-ı Hak Teala hatıra gelir. Niye? Allah sevdiği için onu bize hatırlıyor. Allah'ın razı olduğu ameller, güzellikler, güzel ahlak onlarda olduğu için hatırlıyoruz. Niye peygamberimizi hatırlıyoruz? Niye? Onun gibi olmak için. Onun gibi olmak için onu hatırlamaktan maksat onun izini izlemek, sünnetine uymak içindir. İnsan üstadını niye hatırlar? Üstadına niye rabıta olur? Üstadıyla alaka kurması, onun sevgisiyle sevgilenmesi ne için? Onun ameline uyması, edeplerine uyması, ahlakıyla ahlaklanması içindir. Bunu böylece bilelim. Hatta bu ayet-i kerime Hud suresinin sonunda geçiyor. Yusuf Aleyhisselam'ı anlatmadan önce böyle bir ayet-i kerime ortaya koyuyor. Hud suresinin sonunda. Yani sana işte Yusuf Aleyhisselam'ı anlatacağız. Niçin? Kalbin iyice sabit olsun. Çünkü büyük zatların hayatlarından bir şeyi anlatmak ordulardan bir ordudur denmiş. Ordu nasıl insanı korursa büyük zatların hallerini insanın bilmesi, konuşulması da insanı yanlışlardan korumaya vesile olur denmiş. Rabıta nasıl yapılır demişlerdi hocam, onu bir.
Evet. Malum Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ekthiru zikre hazimil lezzat. Evet, çok çok ölümü hatırlayın. Çünkü bizim için ölüm çok büyük bir vaazdır bizim için. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu teala'nın kendi yüzüğün üzerinde diyor kefâke mevtu vaazan ya Ömer. Ey Ömer, ölüm senin için vaaz olarak yeterdir. O kadar, tabii belki o kadar alim, o kadar meşhur sahabe-i kiram yine hatta yüzüğün üzerinde de yazıyor, onun için bir şey hatıra olsun. Evet. Biz de rabıta yaptığımız zaman evvel ölüm rabitesi. Mutlaka ben de öleceğim, gideceğim. Benim cenazem ne olacak? Oradan millet geliyor zahiren benim cenazemi yıkayacaklar. Acaba günahlarımı kim alacak? Ya tamam, zahiren beni yıkadıktan sonra ama acaba günahlarımı kim beni şey edecek? Ondan sonra kefenliyor. Evet, zahiren beni örttüler ama zahiren benim ayıpları, mesela avretimi bunları şeyle setar oldu. Ama yine günahlarım ne olacak? Onlar diyor, ondan sonra millet onu tabuta koyuyor. Onlar İnsanların başını, şeylerin omuzlarından götürüyor tam mezara kadar. Tamam, bunu beni cenazemizi kaldırdılar. Mezara kadar götürdüler. Ama benim günahım halim ne olacak? Yine mezara koyduğu zaman tamam beni şey buraya bıraktılar. Acaba bu günahlerim ne olacak? Gaye nedir? Yani hep bu yerlerden, bu tabaka, bu ahvallerden hepsi Allah var Celle Celaluhu. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu imdadımıza gelmezse hiçbir şeyimiz olmaz. Hiç kimse bize yardımcı olmaz. Ancak ancak ve Allah ve Allah'ın dostu ve peygamberi ve dostları ancak bize şey yardımcı olabilir. İnsan böyle rabıta yaptığı zaman bu ölümden sonra Ya Rabbi ben çok günahkarım, benim bir şeyim yok. Yalnız bu zincire, bu silsile ben de bağlıyım. Diyelim şimdi Şeyhimiz Şeyh Ömer Faruk'tan ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu zincire ben de bağlıyım. Ben de bunların etbalarındayım. Ben bunları seviyorum. Nasıl Mevlana Cami diyor, evet bu aslanlar hepsi bu zincirlerden aslanlar yatıyor, bağlıyor buraya, bağlıdırlar. Acaba bir tilki gelip bu zinciri kopabilir mi? Mümkün değildir. Onun için ben de bu saadatların, bu büyüklerin evet himmetine giriyorum. Ben de bunlara bağlıyım. Ya Rabbi bunun hatırı için benim sevgim vardı bunlara. Onun evvelen şeyhini evet kendini şeyine düşünecek. Ya Rabbim ben buradan ta Peygamber Efendimiz'den ben bunlara bağlıyım. Ya Rabbi bunların hürmetine ve bunların sayesinde Ya Rabbi benim günahlarımı afu ya afu et. Ya benim şeyleri böyle yap, böyle yap. Hem nedir şey nedir? Rabite muhabbet demektir. Onları hatırlamak, onları düşünmek, ondan sonra kalbinden şeyhini çıkarıyor. Hepsi bunlar vesiledir. Asas Allah'tır Celle Celaluhu. Oraya gittiği zaman başbuşuna kalıyor. Allah'a Celle Celaluhu zikre devam edeceğim, devam edeceğim. Bu evliyaların hatırlamak şeytan da gidiyor, şeyler de gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hatta size bir şey <coughs> çok vardır, çok vardır. Onlardan birisi. Seyyid Tahir Nehri vardı. Şimdi Mevlana Halid'in halifelerinden birisi. Seyyid Tahir Nehri Kaddasa bu diyelim menzilin diğerleri Türkiye'de cemaatlerin şeyhi oraya silsile oraya gidiyor. Seyyid Tahir Nehri çok muhterem bir zat. O ne Hakkari'de Şemdina'da mesela şimdi onun türbesi orada. Bir zat, birisi bir ağa vardı orada. O ağa da hiç Şeyh Efendi'ye gitmiyordu. Bütün o bölgelerden ziyarete gidiyor Şeyh Efendi'ye, Şeyh Efendi'ye ders alıyor, o gitmiyor. Bazı insanlar hadi sen de gel biz Şeyh Efendi'ye gidelim. Bir gün dedi hadi gidelim. Şeyh Efendi'ye gidiyor, tevbe alıyor. Ondan sonra Şeyh Efendi ona bir tesbih veriyor. Biraz ders de ona veriyor, gidiyor.
Ayrıldıktan sonra bir zaman geçiyor. Ağa da zengin. Bakıyor onun koyunları, keçileri her gittikçe şey oluyor, kayboluyor.
Azalıyor.
Azalıyor, azalıyor. Ziraatı iyi olmadı, hayvanları iyi olmadı, olmadı. Ağadır. Hemen geliyor Şeyh Efendi yanına. Efendim, al senin tesbihini. Ben bıraktım. Senin tesbih aldıktan sonra ben perişan oldum. Ben zannettim tarikata gireyim, ben zengin olayım, işimiz daha iyi olacak, daha iyi olacak. Bakıyorum gittikçe daima, her daima mal kayboluyor, kayboluyor, kayboluyor gidiyor. Al senin tesbihini, ben gidiyorum. Şey, ne diyorsan bilirsin. Gidiyor. Bir gün Şeyh Efendi, Seyyid Tahir Enhari Kaddesi böyle hulefalar, ulemalar, sufiler, müridler çok kalabalık. Oradan bir ya Allah diyor Seyyid Tahir Enhari. Millet, herkes cezbeye düştü. Çok hoş şeyler oldu. Sonra ayrıldıktan sonra sufilerden birisi cesur, biraz daha şeyler yakın. Efendim ne oldu sen bir şeyler oldu. Dedi şimdi bir ağa vardı. O da vefat esnasında baktım bütün şeytanlar geliyor, onun imanını almaya gelmişler. Evet, almaya geldiler. Ben de Allah dedim. O zaman o şeytanlar hepsi elhamdülillah imanla geçti. İmanla. Onun ismi Seyyid Tahir'il Gayur. Gayur. Gayur ismini geçiyor. Daima onların hitmesinden Gayur kelimesi geçiyor. Ha, Gayur manası budur. Çok gayretli. Yani diyorlar o ağa bize şeyler olmadı ama birkaç gün bize geldi. Bizden tevbe aldı. Gerçi şeyler değildi ama yine gayretimiz kabul etmedi. Bir gün bize gelmiştir. Halbuki o sabretseydi onun mali evvelen haram idi. O haram gidecek, gidecek, gidecek. Ondan sonra halal var Allah Celle Celaluhu ona verecekti ama o bilmiyor. O zannediyor böyle onun için. Yani bu kadar evliyalar inşallah her zaman da Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla, Allah'ın izni olmadan bir şey yapamazlar. Bizim yardımımıza gelecek inşallah.
Hocam rabıta ile ilgili ilk bir ayet okumuştu. Molla Sadettin Hoca demişti ki rabıta hakkında ne dersin? O da demiş ki ben önce karşıydım. İmam Rabbani Hazretleri mektubatında gördüm, kabul ettim demiş. Ki İmam Rabbani gibi bir zat kabul ediyor. Çünkü ben de kabul ediyorum. Ayet-i kerime okumuştu rabıta ile ilgili, çok manidar. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kunu ma'as sadıkîn. Ey müminler, Allah'a karşı takvalı olun. Allah'tan korkun. Sadıklarla birlikte olunuz. Allah emrediyor da.